Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile sandık açılımı videosuyla daha karşınızdayım ve gördüğünüz üzere yine bir takipçimin hesabındayım. Takipçim sağ olsun beleş sandıklarını biriktirmiş. Buyur abi sen aç dedi. Ben de bunun üzerine ona güzellik olarak şöyle 660 UC yükleyip Royal Pass'ini alacağım. Şöyle envanterine baktığımızda, hatta eline baktığımızda bir M416 buz diyarı deseninin olduğunu görüyoruz. Gayet güzel aslında ama envanterine baktığımızda herhangi bir destansı kıyafeti yok bu kardeşimizin. Sadece gördüğüm kadarıyla şurada yanlış görmediysem eğer 9. sezonu almış Royal Pass'ini ama yüzleyememiş. Destansı kıyafetini alamamış. Sizin de biriktirmiş olduğunuz sandıklarınız varsa, şöyle 100 veya 100'ün üzerinde sandıklarınız varsa ve açılım yapmamı isterseniz bana Instagram adresi üzerinden ulaşabilirsiniz dostlarım. Bu kanalda her ne kadar izlenimler düşük kalsa da, her ne kadar kazancımız düşük kalsa da bu tür sandık açılımlarında elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de tamamen ücretsiz olarak bu kanalı daha iyi yerlerde görmek istiyorsanız bir like atıp yorum bırakabilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de tümü olarak açmayı unutmayın. Ki bu kanalda daha iyi yerlere gelirsek arkadaşlar kazancımıza bağlı olarak da sizlere bol bol çekilişler yapacağım. Haberiniz olsun. Neyse daha fazla uzatmayalım. Hemen şöyle 660 UC'mizi bu hesaba bir yükleyelim. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere kardeşimize 660 UC'sini yükledik ama Royal Pass açmadan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şurada bir etkinlik olması lazımdı. Şu etkinliğe girdiğimizde burada kendisi zaten görevleri sonuna kadar yapmış. Bakın şöyle sonuna kadar yaptığınızda şu kısmı alabiliyorsunuz. Buradaki görevleri yaparak dostlarım. Sizler de eğer yapmadıysanız ve 300 UC'niz varsa buradan beleş SKS desenini alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Eminim, evet. Şöyle tamam diyelim. Tamam. SKS desenimizi aldık dostlarım. Gördüğünüz üzere 300 UC verdik ve 300 UC'miz geri geldi. Ve bir de SKS desenimiz geldi. Beleş bir SKS deseni almış olduk. Ve tekrardan envanterine girdiğimizde 57 tane malzeme sandığı var. 32 tane premium sandığı var. Ve şöyle baktığımızda ise 31 tane klasik sandığı var dostlarım. Hemen malzeme sandığından açılım yapacağım ama öncesinde şöyle askeri sandık da açmak istiyorum. Üzerimizdeki kötülükleri bir salalım. Şunları geçelim. Geç bunu da. Askeri sandıktan şöyle tek tük biraz açalım diyeceğim de BP'si yok kardeşimizin, açamıyorum. Neyse, malzeme sandığına dön. Açalım. Şöyle onlu yapıştırıyorum. Bakalım ne gelecek. Arkamıza da yaslanalım. Ne geleceğini hep birlikte izleyelim. Bakalım buradan sınırsız bir şey çıkartabilecek miyiz? Yoksa hep süreli şeyler mi gelecek? Aa, destansı geldi ama süreli olarak geldi maskesi.
Evet. Bir dakika, bundan sonra Royal Pass'imizi de bir açalım. SKS desenimizi almıştık. Hemen Royal Pass'imizi açalım onu unutmadan. Hemen şuradan Pass yükselt diyelim ve 600 UC'ye yükseltelim. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun kardeşimize. Al diyelim hızlıca. Şuradan tabii ki UC'leri alacağız. Umarım harcamaz ve bir sonraki sezonu da beleşe getirir bu kardeşimiz. Royal Pass'ten de gelecek UC'leri harcamazsa dediğim gibi bir sonraki sezonu bedavaya getirecektir. Hemen şöyle hızlı hızlı geçelim buraları. Kendisi de bayağı bir level atlatmış bu arada. Kaç level'da şu anda? 43 level'da. Gayet güzel. Görevlerimize bir bakalım. Görevlerimizin de hepsini alacağız. Şöyle ilk önce birisini alalım. Sonra hepsini al dediğimizde. O maşallah 61 level oldu ve direkt olarak bir saniye. Burada hangi kıyafeti seçecek acaba ya? Kendisine bir mesaj atayım. Orada bir sorayım bakalım. Ona göre alayım. Evet dostlarım, kendisine sordum. Şu anda ekranda da gördüğünüz üzere soldakini, yani bu kıyafeti almamı istedi kendisi. Hemen şuradan bunu bir seçelim. Tamam. Bunu seçtik ve alıyoruz. Gayet güzel destansı kıyafeti. İlk destansı kıyafeti oldu böylece. Başlığı da geldi. Evet. Hemen hatta şöyle bir giyelim mi? Aynen, bence giyelim. Şuradan bir saniye şunu seçiyoruz. Bunu taktık. Kıyafetlerimize gidelim. Ve kıyafetlerden de bunu giyelim. Evet, kalan sandıklarımızı açmaya devam edeceğiz. Sandıklarımızı açtığımızda ufaktan gene Royal Pass atlayacak. Ayrıca geriye kalan görevleri de yaptığında 100 level yapacaktır. Hemen envantere geri dönüyoruz. Kaç tane kalmış malzeme sandığımızdan? 37 tane kalmış. Devam edelim şöyle onlu açmaya. Haydi bismillah. Şuradan da bir sınırsız güzel bir şey çıkartırsak muhteşem olur. Tekrardan arkama yaslandım şöyle. Dönüyor dönüyor da hep süreli geliyor. Şu süreliler dönmese daha iyi olacak da. Kazak bile olabilir bak. Sınırsız bir şey gel şuradan. Gelmeyecek gibi duruyor. Bir 10 tane daha yapıştırıyorum. Yanlışlıkla AG'sini harcamayalım da dur. Ona dikkat edeceğim. Bir videoda öyle harcamıştım. AG değil de hatta UC harcamıştım. Tekrardan yüklemiştim o harcadığım UC'yi. Tamam. 10 tane açamıyoruz şu anda. Geriye kaldı 7 tane. Şu 7 taneyi de açalım tek tek. Geç diyelim. Yeniden hızlı hızlı açacağım bu teklileri. Evet. Hadi. Tekliden bari bir sınırsız ver. Şaka gibi.
57 tane malzeme sandığından bir tane sınırsız bir şey çıkartamadık mı şimdi cidden? Çıkartamadık. Şuradan sınırsız bir şey gelecek de iki taneye tamamlayamamışız. Bir tane sınırsız bir şey alacağız. Umarım efsanevilerden gelir diyerekten açıyorum. Kazak geldi. Burada şansımız yaver gitmedi. Premium sandığa dönüyorum dostlarım. 32 tane premium sandığımız var. Hemen ilk onluyu yapıştırdım. Garantiden ne gelecek merak ediyorum. Gene şu levye gelmesin artık. Umarım o levye gelmez. Ayakkabı. Set geldi bir tane. Ah.
Bıktık ya, bıktık.
Ne kadar açılım yaptıysam bak takipçilerim de kendim de hep bu levye çıktı. İlk garantiden hep bu levye çıktı. Ya bırak peşimi levye. Hep çöp attı. CZN Burak kafası attı garantiden.
Vay canına!
Ya şurada garanti dışında gene güzel bir şey verir umarım. Şu iki tane teklimiz var. Onları bir açalım. Bir tane daha açalım şöyle. Tekliden güzel bir şey çıkar mı acaba? Bekleyeceğim. Ayakkabı verdi vere vere. Şöyle bir şey yapacağım. Klasik sandığa gideceğim. Şu bir taneyi bir harcayalım. Burada. Tamam. Tekrardan premium sandığa dönüyorum. Son onlumuzu da yapıştırdım. Haydi bismillah. Orada bir döndü. Aa, garanti ödülü olarak çanta geldi. Neyse güzel güzel. Bir daha döndü. Eh. Sadece garantilerden aldık burada efsanevileri. Burada da yüzümüz gülmedi. Bunu da gönderelim. Ya şu klasik sandıkta bari güldür ya bizi. 30 tane klasik sandığımız var. 3 tane onlu açılım yapacağım. Ya şunların da çıkma değeri arttırılmış ama bunlardan birisi çıkar mı çıkmaz mı? Yeni gelmiş bunlar da. Ya bastım gitti ya. Bir döndü. Yeni AKM deseni geldi. Gayet güzel. Bak bu iyi oldu. Gerçekten sevindim. AKM desenlerine hemen bir bakacağım. AKM desenleri var mıymış diye. Evet hemen şöyle silahlarına bakıyorum. İlk AKM deseni de böylece olmuş oldu. Gayet güzel. Gönder bakalım. İlki döndü, bot geldi. İkincisi döndü, pantolon geldi. Üçüncüsü döndü, set geldi. Dördüncüsü döndü, paraşüt geldi. Ne oluyor? Döne döne bir hal oldu. Sonuncusu döndü, bir set daha geldi. Bunlar var mıymış diye bakacağım. Bot yokmuş, pantolon yokmuş. Set daha öncesinde çıkmış. Şu set var mıymış? Bu da önceden çıkmış. Paraşüt var mıymış? Paraşütü yokmuş. Gayet güzel oldu. Devam ediyoruz. Son onlumuz.
Hadi gene öyle dön, şöyle güzel bir şey daha var. Ver bize. Var ne ya? Bu buggy deseni varmış. Aga be. Bu şapka da varmış. 44 tane bundan olmuş. 4 tane daha açacağız. Aa bir dakika, şunu kullanmayı gene unuttum ben. 69 yapalım. Alalım bunları da. Tamam. Hemen şu son kalan 4 parçamızı da bir harcayalım bakalım. Ceket geldi. Yokmuş. Kullanacağını zannetmiyorum ama olsun. Olmayan bir şey çıkması güzeldir. Hadi bir daha şöyle dön. Efsanevi bir şey ver bize. Gümüş para değil, efsanevi dedim. Haydi. Oh. Sonuncusu. Bastım gitti. Sonuncuya da ata ata dövüşçü pantolonu attı. Ya bildiğim bu eşofman altı ne dövüşçü pantolonu Allah aşkına geç. 70 seviye yaptık Royal Pass'imizde. Gayet güzel. Çantamızı da aldık buradan. Güzel. Hemen şöyle envanterine bir dönelim bakalım. Buradan ne aldık? CZN Burak kafasını almıştık. Onu takmayalım tabii ki. Şöyle yapalım. Aslında sürpriz olsun, bu şekilde dursun, dur. Girdiğinde böyle <laughs> görsün. Evet, her ne kadar çok fazla büyük bir şansımız olmasa da gayet güzel bir açılım oldu. Yani hesabın ilk haliyle şu anki halini görüyorsunuz dostlarım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videonun başında da dediğim gibi sizin de biriktirmiş olduğunuz sandıklarınız varsa ve açılım yapmamı isterseniz bana Instagram adresi üzerinden ulaşabilirsiniz dostlarım. Ayrıca bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.